Herkese merhaba. Farklı konuklar, farklı yüzler ile yine 3. haftada karşınızdayız. Biliyorsunuz Kadir Bal'la 3 soru 3 cevap şeklinde devam ediyoruz. Programı 3 soru etrafında tutuyorum ki hem ele aldığımız konuları kısa ama doyurucu şekilde sizlerle paylaşalım istiyoruz. Hem zamandan da kazanalım hem sizler de çok uzun vakitler bir programın zaman süresine mahkum olmayın diye. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. Kendisini sahalardan tanıdığım, birçok farklı mücadele alanının ortak kesişiminde de buluştuğumuz sevgili Aslı ile beraberim. Bugün önce bir Aslı Hanım kendisini tanısın, sonra kendisiyle sorulara geçeceğim. Aslı, kendini bize biraz tanıtır mısın? Sen kimsin, ne yaparsın? Mücadele alanlarını hemen geçmeden önce belki seni bugünlere kadar getiren süreci bilmek anlamında soruyorum. Bize biraz Aslı'yı anlatır mısın?
Teşekkür ederim öncelikle. Ben Aslı Kahraman, aktivistim. Yaklaşık 20-25 sene önce ekoloji ve doğa mücadelem başladı Karadeniz'deki HES'lerle birlikte. Anne tarafım Rizeli, baba tarafım Amasyalı ve Karadeniz coğrafyasının bir ferdiyim, kızıyım. Doğma büyüme İstanbulluyum ama Karadeniz'i çok seven, Karadeniz'in doğasına hayran bir insanım. Ve Türkiye'nin dört bir yanında olan doğa kıyımlarıyla ve ekokırımla ilgili belirli ekoloji platformlarının içinde kolektif bir mücadelenin içindeyim. Yaşam savunucusu diyorum ben kendime. Yaşamı savunuyoruz. Hakkı, adaleti ve yaşamı savunuyoruz.
Çok güzel. Çocukluğun daha çok nerede geçti? İstanbul'da mı yoksa Karadeniz kıyılarında mı geçti?
Evet, İstanbul'da geçti. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. 50 senedir İstanbul'da yaşıyorum. Ama Karadeniz benim her senemin yaklaşık 2-3 ayı Karadeniz bölgelerinde geçiyor. Karadeniz benim için çok farklı bir coğrafya. Aslında yurt dışından gelen turistlerde de gözlemlediğim Karadeniz olan hayranlıklarını ben Rize'deyken sürekli dile getiriyorlar. Karadeniz yeryüzünün cenneti dediğimiz bir yer ve o coğrafyada sürekli bir katliam var. Ama İstanbul'da benim için gerçekten çok özel kadim dediğim, kavgamın şehri dediğim İstanbul'da ayrıca çok seviyorum.
Çok güzel. Dinleyene sağlık. Peki içinde bulunduğun mücadele alanlarından başta bahsetmiştim. Ben seni biraz daha böyle hem tanımak hem de içinde bulunduğun o mücadeleleri de anlatman için üç farklı alanı sana sormak isterim. Biraz seni o alanda konuşturmak istiyorum. Şimdi Valide Bağ Lokasyonunda seni sıklıkla ismini işte duyuyoruz, seni orada daha çok görüyoruz. Hatta ilk bu vesileyle tanışmıştık. Validebağ Korusu ve Validebağ direnişi. Bize biraz bunu anlatır mısın? Bir Validebağ neresi oluyor? Ondan sonra burada ne var? Burada niçin bir direniş oluyor? İnsanları buraya çeken ne? Bu anlamda bize biraz bir Validebağ anlatır mısın?
Tabii ki de memnuniyetle. Validebağ Korusu İstanbul'da Anadolu yakasında Üsküdar, Kadıköy ve Koşuyolu'nun birbiriyle kesiştiği noktada, Koşuyolu'nda ama Üsküdar ve Kadıköy'de çok yakın olan bir bölgede birinci derecede doğal sit alanı olan bir koru. Yaklaşık 600 yıllık bir koru, Abdülaziz zamanından kalma, içinde tarihi eserler, anıt ağaçlarıyla ve bin bir türlü börtü böceğisiyle, ağaçlarıyla ve bir yaşam döngüsüyle birlikte, içinden akan bir ırmağıyla birlikte, hatta bir deresiyle birlikte İstanbul'un ortasında bulabileceğiniz birinci derecede doğal sit alanı bakir kalmış bir alandır Validebağ. Validebağ Korusu'nda 20 seneye aşkın süredir bir mücadele var. Son 2 senedir de bir fiil tutulan nöbetler var. Son bir senede 3 defa Üsküdar Belediyesi'nin bizlere orada Validebağ Korusu'nu koruyan insanlara karşı açmış olduğu bir şafak, yapmış olduğu bir şafak operasyonu var. Dolayısıyla Validebağ Korusu'nun havzasında o civarda yaşayan insanlar Validebağ Korusu'nda bizler sabah gece 4-5 haberi duyduğumuz anda operasyona ve koruya yapılacak olan her tür haksızlığa ve adaletsizliğe karşı yurttaşlar olarak birleştik, bir araya geldik ve koruyu savunduk. Bir buçuk sene bir fiil 7/24 nöbetlerimiz oldu Validebağ Korusu'nda. Validebağ Korusu gerçekten İstanbul'da yaşayanlar için çok şanslı bir yer. Gerçekten İstanbul'da olanlar çok şanslılar. Validebağ Korusu'na ben gelmeyenleri davet ediyorum. Toplantılarınızı orada yapabilirsiniz. Özellikle yazın ve bahar aylarında kafelerimiz var. Kafelerin içinde oturup Validebağ'ı keşfedebilirsiniz, gezebilirsiniz. Çocuklarınıza ve gençlere Validebağ'ı tanıtabilirsiniz. Bizler Validebağ'da ekosistem tabanlı yönetim planı diye akademik bir çalışmaya başladık 2 sene önce. Akademisyenlerle saha çalışması yaptık, Validebağ'ı tanıdık, Validebağ'daki likenleri tanıdık. Likenlerin, ağaçların, orada yaşayan tüm canlıların hayatını akademik anlamda da öğrenip bir rapor hazırladık. Çocuklarımıza emanet edeceğiz. Diyoruz ki Validebağ Korusu birinci derecede doğal sit alanı.
Kim gelirse gelsin lütfen Validebağ Korusu'nu ranta döndürmeyiniz çünkü çok kıymetli bir alan.
O zaman Validebağ lokasyonuna, Validebağ korusuna ziyarete gelmek isteyen, gelince de belki bir dost, bir arkadaş, bir muhatap bulmak isteyen kişiler sosyal medyada hangi isimle sizi arasın? Nereye ulaşsınlar?
Validebağ Direnişi diye sosyal hesaplarımızdan takip edebilirler.
Et Valide Bağ.
Validebağ Direniş, evet, .com.
Evet, direniş, evet.
Validebağ Direnişi Twitter hesaplarımız, Facebook hesaplarımız, Instagram hesaplarımız mevcuttur. Oradan bizlere ulaşabilirler, takip edebilirler. Koşu yoluna gelip ya da Kadıköy ya da Üsküdar'a gelip direkt navigasyondan Validebağ Korusu diye yazdıkları zaman 10-15 dakika sonra korunun içinde bulacaklardır kendilerini diyorum.
O halde biz şimdi bu program yayınlandığında alttan sosyal medya hesaplarınızı da duyururuz.
Tabii ki de.
Oradan da ulaşmak isteyenler olursa Validebağ ve bu anlamda Validebağ'ın kendisine ve Validebağ'da verilen direnişi o zaman biz de buradan selamlıyoruz.
Tabii ki de. Tabii ki.
Emeği geçen herkese teşekkürler. Yani oradaki yaban hayatını, börtü, böceği, kurdu, kuşu, ağacı koruyan herkese çok teşekkürler. Onlara da buradan selam olsun. O halde ben hızlıca ikinci soruma geçmek istiyorum. Aslı seni sadece Validebağ'la alakalı konularda görmüyoruz. Bir bakıyoruz Akbelen ormanlarındaki direniştesin, bir bakıyoruz İkizdere'desin. Ben özellikle İkizdere'yi bir sormak istiyorum. İkizdere aşağı yukarı biliyoruz ama yani nereye düşer? Bir, İkizdere'de ne oluyor? İkizdere niçin önemli? İkizdere'ye niçin dikkat kesilmeliyiz? Bu anlamda böyle bir 5 dakikanı rica ediyorum.
Evet. Şimdi kendimi tanıtırken de ekoloji ve doğa mücadelemi 20 sene küsur önce başladığını dile getirmiştim. Karadeniz'de toplu halde bir HES vardı aslında. Çok sıkıntılı bir süreçti. Sonraki süreçte İkizdere sürecimiz de bundan 20 sene önce HES'ler geldi ama son 3 sene önce de İkizdere'de bir köy Etone'ye büyük bir felaket geldi. Bir taş ocağı yapımı başladı ve oranın doğal yaşam döngüsüyle birlikte orada halk, kadınlar hep birlikte direnişe başladı. Bu arada benim İkizdere'yle olan bağlantım, İkizdere'ye olan sevgim çok bambaşkadır. İkizdere benim gelin olduğum topraklardır. İkizdere benim üç çocuğumun babasının doğup büyüdüğü, ömrünü geçirdiği ve benim burası kutsalımdır dediği topraklardır. İkizdere benim yaklaşık bir 32-33 yılımdır. İkizdere oradaki kadınların feryadıdır. İkizdere'de direnmek, İkizdere'de mücadele etmek şartlardan dolayı çok zordur.
Gerçekten bizim verdiğimiz mücadelenin diğer bölgelerdeki mücadelelerden en büyük farkı, en derin farkı da bu olsa gerek. İklim şartları zordur, rakım olarak çok yüksek yerlerdedir, dağlardadır, soğuktur, kışı çetindir. Yazın Temmuz-Ağustos'ta bile kuzinaların ve sobaların yandığı rakım 2000-2500'lerden bahsediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla orada bir gerçekten büyük bir yaşam döngüsü var. Ve yaşamın içinde ceylanı, ayısı, aklınıza gelebilecek vahşi doğa dediğimiz, vahşi tabiat dediğimiz ve yüzü aşkın ağaç çeşidiyle her tür doğallığı içinde barındıran muhteşem bir yerdir. İkizdere vadileriyle meşhurdur. Dünyada 38. sıradadır. Literatürde İkizdere Vadisi 38. sıradadır. Yani
Çok özel. Neyin 38. sırası bu?
dünya literatüründe en büyük vadiler arasında 38.
Hı.
sıradadır İkizdere Vadisi.
Ve doğal güzelliğiyle, yaban hayatıyla.
Doğal güzelliğiyle, tabii ki de yaban hayatıyla o vadilerin bütünselliğini yansıtan çok derin bir kültürdür İkizdere aslında. Yani İkizdere'yi diğer bölgelerden ayırmak istemezdim ama bugün Karadeniz'in her yerine adım adım, doğusunu batısını, her yeri gezmiş bir insan olarak İkizdere'nin yeryüzünün cennet olduğunu net söyleyebilirim.
Peki o halde İkizdere'de şu an İkizdere'ye yönelik nasıl bir saldırı var? Ne var burada? Ne oluyor?
Bir taş ocağı çalışmasıyla başladılar 3 sene önce. Büyük bir direniş başladı. Hatta dünyada ikinci sıradaydı bu haber. Yani Ethone köyünde Eşkencedere Vadisi direnişi dünyada ikinci sıradaydı. Evet, çok mücadele edildi, direnildi ama maalesef orada dinamitler patlamaya devam ediyor. 3 senedir insanların yaşam alanlarının, evlerinin yanında dinamitler patlıyor ve artı İkizdere gibi, yani Karadeniz gibi vadileri ve sularıyla çok nam salmış bir yerde bir köyde su yok mesela. Bu çok derin bir acıdır, susuzluk. Dolayısıyla orada binlerce diyemeyeceğim, yüz binlerce ağaç katledildi ve koca bir vadi gitti. Alabalıklarıyla birlikte vadi kayboldu gitti. İkizdere katliamı devam ederken bundan 2 hafta önce yine farklı bir holding, farklı bir enerji tekrar bir HES yapmak için İkizdere'ye girdiler. Ben buradan İkizdere'ye, İkizdereli hemşerilerime, kardeşlerime, hepsine sevgilerimi gönderiyorum. İkizdere Reis Enerji'yi oraya sokmadı, almadı. Yani orada bir toplantı yapacaklardı ve bu defa İkizdereliler ayaklandılar. Hayır dediler. Farklı ideolojilerden, farklı siyasi düşüncelerden insanların ama İkizdere'de birlikte kardeş gibi büyümüş insanların hepsi bu sefer birlik oldu ve hayır dediler. Biz bu defa bir verecek bir vaadimiz daha yok dediler. Toplantıyı yapmalarına izin vermediler.
Çok teşekkürler. Yani İkizdere'nin bu kadar Bir mücevher gibi değil mi? Yani bir bulunmaz bir aslında nimet, güzellik, cennetten bir köşe diye tanımladın zaten.
Kesinlikle.
İçinde barındırdığı bütün o yaban hayatı, ondan sonra bizim ismini belki bilmediğimiz nice çeşitlilik aslında insanların veya şirketlerin diyeyim, değil mi? Kapitalizmin, şirketlerin
Maalesef.
uğruna aslında yok ediliyor. Ve hızlıca kaybettiğimiz orman alanının içerisinde İkizderede de maalesef kayboluyor.
Maalesef.
Bu konuda direniş veren, senin anlattığın, ismini geçirdiğin oradaki insanlar olsun veya mücadelesini İkizdere'ye de götürebilmiş tüm mücadele arkadaşlarını, yoldaşlarını buradan selamlıyoruz o vesileyle.
Selam olsun.
İkizdere'ye de çok teşekkür ediyorum. Ben son olarak son sorumu ekokırıma ayırmıştım. Şimdi bir önceki programda bu programı takip edenler hatırlayacaklardır. Sevgili Doktor Demet Hanım'ı ağırlamıştık. Demet Hanım bize ekokırımdan biraz bahsetmişti. Ama ekokırım kavramını, hani soykırım gibi, biz genelde insanlığa yönelik bir soykırım kavramını çok duyduk ama ekokırımı sizlerle duymaya başladık. Ekolojinin, ekonun da bu anlamda bir kırıma uğratıldığı ve birçok türü bu anlamda kaybettiğimiz ve daha da kaybetme riskiyle karşı karşıya olduğumuzu bu ekokırım çalışmaları bize gösterdi, öğretti, bir anlamda deneyimlemiş olduk sizlerin vesilesiyle. Sen bunun içerisinde hem yürütücülerinden de birisi olduğun için bize ekokırım nedir? Ekokırım bünyesinde neler yapılıyor? Biraz bu ekokırımı konuşalım isterim.
Eko sözcük itibariyle yaşadığımız alan demektir. Yani bizim yaşadığımız yer, alanımız, yurdumuz, kapımızın önü, bizim evimiz demektir ekonun sözcük anlamı. Kırım da evet, aynı soykırım gibi yaşadığımız alanın bir kırıma uğraması demektir. Ekokırım adı buradan geliyor. Ekokırım yurt dışı bağlantılı, yani Avrupa bağlantılı yürütülen çalışmalar sonucunda Avrupa'da da birçok yerde ekokırım yaşandığını öğrendik. Bunu da ne zaman öğrendik? Yaklaşık 2 sene önce Uluslararası Ekokırım Konferansları düzenledik İklim Adaleti Koalisyonu olarak. İklim Adaleti Koalisyonu ve Ekoloji Birliği ikisi de bir çatı platformudur. Her ikisinin de 80 bileşeni vardır. Yani Edirne'den Kars'a tüm ekoloji ve dernekleri ve platformları Ekoloji Birliği'nin ve İklim Adaleti Koalisyonu'nun bileşenidir. Ve biz bu bileşenlerle birlikte bir konferans yaptık, uluslararası konferans. O konferansa yurt dışından hukukçular geldi, aktivistler geldi. 5 ayrı ülkeden. Bizler katıldık, bizim hukukçularımız ve aktivistlerimiz olarak <clears throat> pardon, bir araya geldik. Ve oradan şu sonuç çıktı. Evet, Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde ekokırım suçu işleniyor. Peki ekokırım suçu işleniyorsa bunun bir yaptırımı olmalı dedik ve ceza hukukçuları bunun yaptırımının olması dahilinde bir yasa teklifi hazırladılar. Bizim ülkemizdeki yoldaşlarımız, hukukçu arkadaşlarımız, bizlerle birlikte sahada olan, hem hukuki süreçlerimizi yürüten hem de bizlerle aktivistlik yapan hukukçularımız var sağ olsunlar. Buradan onlara da sevgilerimi gönderiyorum. Onlar yasa teklifi hazırladılar ve bu yasa teklifiyle birlikte biz bir start verdik. Ekokırım suçtur, iç hukukumuzda yeri olmalıdır dedik. Yaklaşık bir sene şehir şehir ıslak imzalar, masa açıldı ıslak imza toplamak için. Bileşenlerimiz, bu biraz önce söylediğim iki platformun bileşenleri kendi bulundukları şehirlerde imza masası açtılar. Yaklaşık 30 bine yakın ıslak imzalarımızı topladık ve bizler akademik bir çalışma yaptık. Aynı zamanda haftanın 2 gün akademisyenlerden ekokırımı tanımladık, sunum yaptık, forum düzenledik, sorular sorduk ve ekokırımla ilgili çok geniş kitaplar okuduk. Ekokırımı tek bir iki cümleyle zaten özetleyemiyoruz. Ekokırım çok geniş bir kavram ve bu kavramı biz yaklaşık bir sene akademisyenlerle çalışarak ve kitapları okuyarak tanımlamaya çalıştık. Dolayısıyla biz imza masalarımızda kurunca benim için ekokırımın en önemli ve özel yönü şudur. Biz akademi sahalarla buluşturduk.
Evet.
Yani bu Türkiye'de bir ilk oldu.
Hı hı.
Akademi sahalarla buluşturduktan sonra biz ıslak imzalarımızı alıp Türkiye'nin her yerinden gelen o yaşam savunucusu dostlarımızla, yoldaşlarımızla birlikte geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gittik. Tüm siyasi muhaliflerle ve hatta iktidar partileriyle, vekilleriyle görüşüp onlara sunumlar yaptık. Ekokırımı anlattık, tanımladık ve imzalarımızı oraya teslim ettik. Ekokırım suçtur, iç hukukumuzda da yeri olmalıdır şiarıyla biz çalışmalarımıza devam edeceğiz diyorum.
Hı hı. O halde bir şöyle ara soru yine bu konuda seni açmak için biraz da. Şeyi çok duyuyoruz. İşte bir konuyla alakalı vatandaş imza topluyor. İşte gerek dijital ortamlarda imzayı açılıyor bir konu. Veya işte dışarıda standlar kurarak imzalar topluyorlar. Fakat senin anlattığında şöyle bir ilk bir şey de var galiba. Yasa teklifi götürüldü değil mi?
Evet.
Yani yasayı normalde mecliste işte yapılır değil mi? Sunulur, onaylanır, geçer veya geçmez.
Evet, evet.
Burada o zaman tabandan, halktan yani sizlerden bir yasa hazırlığı yapıldı ve meclise götürüldü değil mi?
Yurttaşlar. Evet.
Burayı biraz açar mısın? Bu bir ilk mi mesela?
Yani bu ilk.
Neyle karşılaştık burada?
Türkiye'de bir ilk bu. Yurttaşın yasa teklifi. En güzeli de imzanın yurttaştan yurttaşa toplanması. Biraz önce dediğim gibi şehir şehir açılan o imza masalarında yurttaştan yurttaşa imzalar toplandı.
Çok özür dilerim. Yasayı nasıl hazırladınız? Ne yaptınız? Oturdunuz ve yasa mı çalıştınız?
Yasayı tabii hukukçularımız yasa çalıştılar ve onlar çalıştıktan sonra biz Bu manifestosunu Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde bir manifesto ile deklarasyonu yayınladık. Hukukçu arkadaşlarımız oturdular, bir yasa çalıştılar ve bu yasayı da soykırım eşittir ekokırım olarak.
Soykırım eşittir ekokırım.
Eşittir ekokırım. Çünkü soykırımlarla birlikte bugün Filistin'de yaşanan o soykırım sonucunda hayatta kalanların şu anda ekokırımla karşı karşıyalar. Orada hava kirliliği, patlayan o kimyasal maddelerden dolayı hayatta kalanlar da büyük oranda risk altındalar ve susuzluk yaşıyorlar. Dolayısıyla bu da bir ekokırımdır, soykırım gibi ekokırımda suçtur şiarıyla ceza hukukçularımız yasa teklifini hazırladılar. En kıymetlisi de hem akademik sahalarla buluşturduk ama bir kıymetli yönü de yurttaştan yurttaşa ekokırım yasa teklifi bu. Bu çok kıymetli.
Şöyle bir kere daha üzerinden geçebilir miyiz? Biraz açar mısın? Filistin'de bir şu an soykırım yaşanıyor Gazze'de.
Evet.
İnsanlar katlediliyor. Bizler de hep katledilen Filistinliler üzerine işte üzülüyoruz, kafa yoruyoruz, tepkilerimizi ortaya koyuyoruz. Ama sen şimdi bir şey daha ekledin sanki. Soykırım, insanların katledilmesi gibi konularla birlikte Filistinliler neyle karşı karşıya?
Ekokırımla karşı karşıya.
Ekokırım. O zaman Filistin'in ekolojik kırımıyla, ekokırımıyla alakalı bir tabloyla karşı karşıyalar değil mi?
Kesinlikle.
Neler bekliyor mesela bu anlamda katliama uğrayan Filistinli kardeşlerimizi?
Orada hayatını kaybeden, soykırıma uğrayan binlerce can kaybı var. Ve bunun acısını hep birlikte yaşıyoruz.
Evet. Hepsine Allah rahmet eylesin var.
Kesinlikle bunun acısı anlatabilecek, telaffuz edilebilecek bir boyutta değiliz. Lakin bununla birlikte bir de bir ekokırım suçu işleniyor. Savaşlarla birlikte, o nükleerlerle birlikte patlatılan o kimyasal maddelerin hayatta kalan insanların büyük bir risk altında olduğu ve hayatlarındaki su kaynaklarının biteceğini, Filistin diye yaşamak istedikleri kendi vatanlarında, yaşamak istedikleri noktada su dahi bulamayacaklarını gösteriyor.
Su olmayınca doğal olarak zincirleme diğer türlerin
Su almayınca da tabii ki de hayat olmayacak, türlerin kaybına neden olacak. Şu anda zaten yaşanan katliamla birlikte, insanlarla birlikte birçok hayvan ve doğal yaşam döngüsü de bitmiş durumda. Burada en önemli nokta, ekokırımın geldiği en önemli nokta, yaşayan insanların kimyasallarla birlikte kanser olma oranlarının çok büyük olması, yüksek olması ve su kaynaklarının tükenmesi olacak. Ekokırım bu yüzden gerçekten dünya ülkelerine Dünya ülkelerinin ekokırımı anlayıp, tanımlayıp ekokırımın sadece bir iki ağacın kaybolmasından ibaret olmadığını, toplu halde bir yaşamın bittiğini bilmeleri gerektiğini düşünüyoruz ve inşallah umarım tüm dünya ülkeleri de bir gün ekokırım suçunun ne olduğunu merak eder ve onlar da araştırırlar diyorum.
Teşekkürler. Diline yüreğine sağlık. Ben buradan bu vesileyle gönlü, yüreği Filistin'de, Filistinlerle beraber olan inancı, düşüncesi, ideolojisi fark etmeksizin tavır almış tüm insanlara selam ediyorum. Filistinlerin yaşamış olduğu bu katliamı sadece insan merkezli bir katliam olarak görmemek lazım. İnsanla birlikte tüm yaşam türlerinin canlı cansız değil mi? Orada çünkü kayalar bombalanıyor, dağlar bombalanıyor, ağaçlar, ormanlar, bütün hayvanlar hepsini bir bütün olarak aslında okumamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani burada belki de kesrette vahdet, varlığın birliğini birlikte okumak gerekiyor. Bu anlamda ekokırımdan konuyu buraya getirdiğin için ve vurguladığın için çok teşekkür ediyorum. Peki anlattığın şeyler içerisinde mesela Yurttaştan Meclis'e bir yasa teklifinin olması çok kıymetli. Bu sanırım bir ilk. Bu anlamda orijinal, farklı bir şey var burada. Bu bir. Ekokırım ile ilgili bu programımızı izleyenler, bu ekokırım neymiş, burada kimlere ulaşabiliriz, ben de buna dahil olmak istiyorum, katılmak istiyorum diye düşünürlerse ne söylersin, nereye davet edersin? Sosyal medyada mesela nereye girip baksınlar Aslı?
Sosyal medyada Ekokırım Yasası hesaplarımızdan takip edebilirler. Twitter, Instagram hesaplarımız var. Mutlaka takip etmelerini öneriyorum ben.
Hı hı.
Orayı takip Ekokırım Yasası yazdığınız zaman arama motoruna direkt Twitter'da da çıkıyor.
Ekokırım yazmaları yeterli mi? Tamam.
Instagram'da da çıkıyor. Her iki tarafta da bizleri takip ettikleri zaman ülkenin dört bir yanındaki ekokırım suçu işlenen yerlerle, köylerle, şehirlerle ilgili de fikir edinmiş olurlar. Ve ekokırım sürecine de
Anladığım kadarıyla yurttaşa da açık sanırım bu çalışma. Yani bu çalışmalara katılmak isteyenler de katılabilir değil mi?
tabii tabii, tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de katılmak isteyenler mutlaka Ekokırım Yurttaşın Yasası üzerinden hesaplardan bizlere ulaşsınlar. Bizler onlara mutlaka geri dönüş yaparız.
Çok teşekkürler. Yani söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Söylemek istediğim, biz insanoğlu yeryüzündeki tüm yaratılmış doğa, hayvan, aklınıza gelebilecek bizim dışımızda var olmuş tüm canlıları kendi hizmetimizde görüyoruz.
Maalesef biz insanoğlu kendi egomuzu, maddi manevi, kendi egomuzu şişirmek adına, amiyane bir tabirle şişirmek adına, kendi rahatımız için gelecek nesillerin ve çocuklarımızın, işte Kadir'in çocuğunun, benim torunlarımın veya X insanların çocuklarının ve torunlarının yaşam hakkını, toprağını, nefesini, suyunu elinden alıyoruz. İnanın ekokırım neden suç diyoruz? En önemlisi şu, gelecek nesillerin kanser olma riski çok daha yüksek. Ekokırımla birlikte kanser riskleri ve oranları arttı. Erzincan İliç'te mesela Fırat Nehri'ne boşaltılan siyanür sonucunda son 5 senede 30-50 yaş arası kanser oranları arttı. Ve diğer bölgelerde de durum bundan ibaret. Dinamitler, kimyasal maddeler ve Marmara mesela bir ekokırım suç mahalli diyoruz. Marmara'da yaşayan insanların kanser olma riski çok yüksek. Ve dolayısıyla bizler lütfen sadece hayatta bizlerin dışında farklı canlıların olduğunu da düşünerek hareket edelim ve gelecek nesillerin toprağına, suyuna, sağlığına ve havasına hep birlikte sahip çıkalım diyorum. Çok teşekkür ediyorum Kadir Yoldaşım sana. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin. Değerli dostlar, arkadaşım Aslı'yla Validebağ, Validebağ Korusu ve Validebağ direnişini konuştuk. İkizdere'yi konuştuk ve arkasından ekokırımı konuştuk. Aslında bize 3 tane adres vermiş oldu Aslı. İstanbul'da veya Türkiye'nin herhangi bir yerinde bu çalışmalara katılmak istediğimiz zaman en azından somut bir adres gösterilmesi çok önemli. Yani yapılan eleştiri kadar o eleştiriyi de arkasına, önüne ne koyduğumuz bu anlamda çok önemli. Ben de Aslı'nın bu anlamda sadece konuşmak, sadece söz söylemek değil, bu anlamda bir şey teklif etmek. Mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vatandaş olarak, yurttaş olarak bir yasa hazırlayıp bunu götürmek ve bunu partilerle, milletvekilleriyle paylaşmak anlamında çok ama çok kıymetli bir adım olarak görüyorum. Bu hafta bugün Aslı Hanım'la görüştük. Haftaya yine böyle dolu dolu bir program olması için çok kıymetli, güzel bir konuğumla devam edeceğim. Benim sizlerden isteğim, bu programı dinleyenlerden ricam, Sahi TV kanalımıza lütfen abone olun. Sosyal medyalarınızda paylaşmanızı, dostlarınıza, arkadaşlarınıza, hatta etkili bulduğunuz kişi ve kurumlara etiketlemenizi rica edeceğim. Bu da sizin bize desteğiniz olmuş olur. Hep birlikte götürürüz bu programı inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sahi TV kanalından hepinizi selamlıyorum. Saygılar, hürmetler.